Herkese merhaba arkadaşlar, ben Juantix ve bugün sizlerle Hunger Games serimizin ilk bölümünü oynuyoruz. Son oyuncudayız. Evet, son oyuncu. Son Network. Şurada gördünüz. Direkt chestlere koşsam mı yoksa kaçsam mı diye düşündüm de chestlere koşmaktan başka çarem yok çünkü burası feci bir alan. Ve fail olacak. Dış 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 dış. Arena 24'te 24 olduğu zaman başladım ki. Neyse, video uzasın ya. Fail olsa da atarım. Bu seviye. Bu. GG. <laughs> Hadi 24 24 orada. Oo, fazlalaştı. Hadi hadi hadi. 24 kişi oluyor bir arena. Ve MCSG'ye göre daha iyi. MCSG'de galiba 30 kişi falan oluyor. Kitle Hunger Games de Hunger Games serisinin içinde olacak ve Kitle Hunger Games serileri daha çok başlayacak neyse. 48 ila 50 kişi arası oluyor. Balta ve yiyecek. Balta ve yiyecek. Ortada kalıp adam öldürmeyi bırakacağım. Yani adam öldürmeyeceğim. Direkt dışarı çıkıyorum. Sesi de kısacağım. Adamda taş balta var. Neyse ikisini de aldım, helal olsun bana. O adamın da peşine düşüyorum. Olabilirdi. Çank yüklenmiyor ya. Hiç sevmiyorum böyle ben. Kötü oluyor. Video yüzünden kaynaklanıyor yoksa benim bilgisayarım o kadar bok değil. Burada chest biliyorum ama. En azından chest bildiğimi biliyorum. <laughs> Çok saçma bir şey söyledim daha demin. Kendimden iğreniyorum şu anda. Aa, burada armor varmış. Takmadım ben. Uf, yalnız taş balta adam benim bayağı bir canımı aldı. Canımı götürdü bayağı bir. Küstüm o adama. <laughs> Ağlayacağım şimdi.
Ne var benim canımı alacak? Git başka adamları öldür. Peze. Küfür etmeyeceğim. Hari Delicioso. Oriyami koşagimasu. Oriyami koşagimasu. Ben burada chest biliyorum. Burada var. Ama büyük ihtimal almıştır. Yani. Aa, almamışlar. Gerizekalılar. Şurada da var. Unutmadan onu da alayım. Yani görmedim. Biliyorum burada olduğunu. Neyse al hepsi kurt. Onlara inat. Şurada da var. Şunun üstünde. Görmedim. Biliyorum. Şu odun. Chest de burada. Neyse silah bırakmayalım. Fakirliğin gözü kör olsun ya. Şimdi gidip adamları. Şu çiğ domuz pirzolasını da yiyeyim de ben. Müzik and sound. Kas. Olsun evet. Böyle daha iyi. İnşallah bu video fail olmaz. Fail olursa çok kötü olur. O kadar çekiyorum ya. Bir de bir olsun. Mustafa takım. Ortanın üstünde chest var. Ve inşallah o chest'i almamışlardır. Da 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 da. Aa, burada chest varmış. Bak bu iyi oldu. Sonuncudaki chestler zengin değil yani. Kitli Hunger Games'te de bayağı bir var. Mesela Diamond chestplate falan çıkıyor. Chest yok mu bu arada? Kaç tane buldum. Allah Allah. Var işte. Sen bulamıyorsan biz... Map'in suçu ne? Map yapımcısının suçu ne? Ne laf ediyorsun? Devam. Babarım. Burayı bilmiyorum lan ben. Yani buraları bilmiyorum. Çünkü ben bu map'te çok oynadım. Ve daha temin gittiğim yerlere kadar gittim hep. Aa, çöl biyomu. Çöl biyomu mu? Evet, çöl biyomu. Hep böyle daha temin gittiğim yere kadar falan gittim.
Ve ondan ilerisine veya başka bir delikten ilerisine geçmedim. Yani gittim mesela o daha demin chestleri bulduğum yere kadar gittim. Hani geri döndüm. Yani şeye döndüm. Spawn'a döndüm. Ortaya yani. Sürekli öyle yaptım. Yakında Minecraft'ın premium olacak ama o şu çok güzel FPS düştü. Yakında Minecraft'ın premium olma ihtimali var. Gift code çekilişi var. CDK Spot. Öyle bir şey. CDK Spot. Şeyden öğrendim. Leaf Gaming 35'ten. Ya ben sevdiğim kanalların reklamını yaparım, tamam mı? O kadar. İçeriye girebilirim inşallah. Bu FPS ile. Uf uf. İnşallah tuzak muzak yoktur. Tuzak varsa ben bu map yapımcısına çok pis söverim. Bir dakika. Apple alalım. Allah'ım. Bitmedi. Çok güzel yalnız burası. Devam, devam, devam. Hop. Dur, dur. Daha. Daha yok öyle. Olmadı. Buranın en tepesine çıkmak gibi bir ana şansımız vardır inşallah. Mr. Hacker. Aslında içeride bir şey açılıyor ama FPS kendine gel. Neyse gidelim ya. 13 tane Apple'ım var zaten. Applejack oldum ya. Yakında video çekmeyi öğrenip böyle video kısaltmayı öğrendiğim gibi, kanal kurmayı da öğrendiğim gibi server kurmayı da öğreneceğim. Burada bir yerde chest olması lazım. Burası orası mı? Ortaya gidiyor.
Dın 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 dın. Ah. Öldüm. Öldüm. Geberdim. Neyse, bitireyim artık videoyu. Evet arkadaşlar, bugün Hunger Games oynadık. Fail oldu. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.